Merhaba. Diz ve bel ağrısı squat yaparken sıklıkla karşılaşılan sorunlar. Çoğunlukla da dizinizin ya da belinizin diğer iki eklemdeki mobilite eksiğini karşılamaya çalışması sonucu oluşuyor bu durum. Bu iki eklem de kalça ve ayak bilekleri. Bu sorunları çözmek için ayak bileği dorsifleksiyonunu iyileştirmek ve gergin glute, hip flexor ve addüktör kasları üzerinde çalışmak gerek. Bu videoda sizinle benim de uyguladığım basit bir squat mobilite rutinini paylaşacağım şimdi. Önce kalf esnetmeleriyle başlayın. İki tarafa da 30'ar saniye. Sonra leg swing ve side kick yapın. Bu kalça ekleminizi gevşetmenizi sağlayacak. Her bacak için 15-20 tekrar. Daha iyi bir derin squat için tam squat pozisyonunda oturup dizlerinizi dirseklerinizle dışarı doğru itin. Bunu yaparken sırt kaslarınızı da sıkın. Bu pozisyonda kendinizi rahat hissedene kadar hafif hafif yaylanın. Omurga mobilitesini arttırmak için torasik rotasyonlar da ekleyin. Bir eliniz yerdeyken diğer kolunuzu yukarı kaldırın. Her kol için 4-5 kez yapın bunu. Torasik ekstansiyon üstünde de çalışın. Yavaş ve derin bir şekilde nefes alarak 30-60 saniye kadar omurganızın değişik noktalarını bench'e dayayıp gevşeyin.
Artık squat için hazırsınız. İyi antrenmanlar. Tekrar görüşmek üzere.